Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Evet, isminden anlaşılacağı üzere Hardcore. <laughs> Çok yaratıcı bir isim. Minecraft Hardcore moda başlıyoruz. Evet, bakalım. Şimdi güzel bir yerde mi doğduk? Tabi dünya ilk açıldığı için şu an biraz kasıyor. Etrafa bir bakalım. Bir şey diyeyim, fena değil gibi. Burada deniz yoluyla bir şeyler yaparız, olmadı. Bak maden falan da var. Kömürler var, neyse. Bu arada direkt buraya kurulacağım. Başka bir yere gitmeyeceğim. Bu ağacı kırmayalım ya, o büyük. Evet. Şimdi Hardcore serisi. Bu arada ben bu serinin çok uzun olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben mal olduğum için ölüyorum genelde. Özellikle Nether'da falan. Yani mesela Nether'a gidip de hiç ölmeden geri döndüğümü hatırlamıyorum. Şöyle toplayalım birazcık daha ağaç. Ya eski seri vardı. Normal Survival serisi. Ama o seride ne yaptığımı unuttuğum için biliyorsunuz bir süre ara vermiştim kanala. Üniversiteye gittiğim için. Şöyle crafting table yapalım. O seride ne yaptım falan unuttuğum için şimdi videoları bir daha izleyip ne yaptım hatırlamak istemedim. Bu şurayı bir kazalım hemen. Ee, şu an siz oyunun sesini acaba duyuyor musunuz? Neyse, onu ayarlarım. İşte o seriyi bitirdim. Ya istiyorsanız yine ona devam ederim. Dünyası duruyor da. Bilmiyorum, ben çok sevmedim o seriyi. Yine iyi ilerlemiştik de. Bakalım. Şöyle bir tane taş kazma yapalım hemen. Tamam abi, birazcık daha taş alalım. Kaç tane taşımız var? on üç tane. Bir yirmi tane olsun. Birkaç tane daha alet edevat yaparız. Bir de fırınlık taşımız kaldığında. Tam yirmi üç olmuş zaten. Ee, şöyle birazcık daha çubuk yapalım. Bir tane kılıç yaptım. Şöyle yapalım. Bir tane de balta yapayım. Bunu da üçe koyduk. Şimdi şurayı kapatalım da. Ben sevmiyorum böyle. Zaten buraya kurulacağımız için. Şöyle bir etrafa bakalım. Köpek falan var. Bunu kemik bulduğumda, bulduğumuzda evcilleştiririz. Bakalım bakalım bakalım. Şuradan biraz kömür alayım. Hazır denk gelmişken. Bayağı varmış. Demir mi lan o? Çok iyi. Şu an ekranın parlaklığı biraz fazla gibi geldi bana ya. Umarım rahatsız olmazsınız. Eğer olursanız bir dahaki videoda shader'ı kapatabilirim. Kaç tane kömür oldu? on bir, on iki, tamam. Şuralarda ne var abi? Bir dakika. Bu ne bu? Bak.
kırmış? Belli olmuyor ki, demir sanıyorum. Buradaki ağaçları falan temizleriz. Ada mı burası, ben onu anlamadım. Tam şurada, şurada su kesiyor mu burayı? Aynen. Oo bir dakika hocam, bizim şu an kendimize ait bir adamız var yalnız. Onu belirtelim. Baksana bayağı iyi. Oo hocam burada mevzu var. Buraya şimdi girmeyelim. Oğlum hardcore oynuyorum lan ben bu arada. Onun ciddiyetinde değilim ben şu an. Şöyle bunu kessem mi? Hayır kesmeyeceğim. Şey yaparız. Bunları çoğaltırız. Şöyle biraz daha etrafı gezinelim de. Yani çok bir şey de yok gibi. Köy falan bakıyorum da. Umarım yakınlarda köy vardır. Bakalım şurada biraz domuz falan var. Biz nereden geldik bu arada? Şuradan geldik herhalde. Neyse o tarafa doğru bir tekrar gideyim. Aa çok iyi çok iyi. Bir... Oo bayağı var lan. Umarım zombilerden avuç falan düşürebilirsek. Aa bir dakika. Sizi ben şöyle bir... Gelin bakayım be. Oğlum bayağı bir hayvan var burada. Bayağı çok güzel. Baksana oğlum tavuklara. Hepiniz gelin abi. Sizi bir oğlum. Bizim acil tarla yapıp bu kadar az mıydı lan? Bizim acil bir tarla yapıp. Telefona bildirim geliyor, durun. Onun titreme sesi videoya geliyor biliyorum. Rahatsız etmeye aldım telefonu. Şimdi şöyle. Bak lav falan da var ama bir blokluk, o yüzden. Çok işimize yaramaz. Ben bunları nasıl karşıya geçireceğim ki? Gelin buraya. Geri zekalı ya. Nasıl düştün oraya? Şöyle birazcık tahtadan yol yapacağım. Karşıya doğru. Abi niye düşüyorsunuz? Neyse gelin. Çok yavaş geliyorlar ya. Ama var ya bak, bu seri uzun olursa çok fazla şey yapmayı planlıyorum. Hani yapı açısından falan. Bayağı bir güzelleştiririm. Bir de doğduğumuz yer fena değil. Hani ada, adadayız şu anda. Kendi adamıza çeviririz. Köylüler falan getirip farm yapıp. Hadi sen de sonuncu da çıksın, tamam. Farm falan yapıp buraya medeniyeti getiririz abi. Gelin hepiniz.
Oğlum biz nerede doğmuştuk ki, ben onu hatırlamıyorum. Ha, tam, tam burada doğduk. Şöyle bir kasalım burayı. Gelin abi, atla içeri. Atla içeri. Birazdan sizi çiftleştireceğim. Lan oğlum girsene. Heh, tamam. Tamam şimdi. Sen, sen ne yapıyorsun burada? Oğlum üstüme geldi sandım köpek, korktum. Tamam şimdi. Buralardan. Ya şu yerde çok fazla şey yaprağı var. Şu yapraklardan. Dökülüyor ya ağaçlardan. Birazcık tohum bulalım. Zaten tarla yaptıktan sonra tohum sıkıntısı hiç çekmeyiz. Bayağı bir çıkıyor tarlalardan bildiğiniz gibi. Şöyle bunların hepsini alalım abi. Ama çıkmıyor ki, tohum çıkmıyor. Bir tane daha çıksın. Tamam. Şimdi bunları bir çiftleştirelim. Hepiniz aldınız mı? Herhalde aldılar. Tamam. Orada birkaç tane daha hayvan olsun. Ee, şöyle bir crafting table'ımızı koyalım abi. Bir fırın yapalım. Hemen kalkana gireceğim çünkü riske atmak istemiyorum. Şöyle şu olsun. Biraz öldürsem mi ya? Bir tane kürek yapayım ben bir önce. Dur, yanlış yaptık. Ulan oyunu unutmuşum. Şöyle bir, iki tane keselim. Dur, durun çıkmayın. Ha, tamam. Şöyle alayım, şunu atayım çünkü açlığımız yavaş yavaş. Oyun hani hardcore oldu şimdi, zor modda. Açlık falan hızlı gidiyor. Aa oğlum koyun bulamadık lan, gece oluyor. Ee, burası sıfıra sıfır eksi iki yüz on dokuz eksi yüz otuz üç mü? Oğlum biz burada doğmadık mı? Biz sıfıra sıfır noktasında doğmuyor muyuz? Ben mi yanlış biliyorum? Yoksa biz, he, biz şurada doğduk. Orada mı doğduk bilmiyorum ki. Neyse durun. Ee, şuranın koordinatını chat'e yazayım. Eksi iki yüz on sekize eksi yüz otuz üç. Şimdi yemekleri alıp bir koyun arayışına çıkayım. Oğlum umarım bulabilirim. Bu kaç tane veriyordu? üç doygunluk veriyor. Tamam. Bunu şimdi yemeyeceğim. Eğer zombilerle falan savaşacak olursak. Oğlum bak aşağıda örümcek var. Çok koşmasam mı diyeceğim, daha hızlı olmak lazım. Gece olmadan. Abi lütfen bir koyun. Ve her yerde mağara var. Aa dur. Şunu alayım, şunu alayım. Bir tane çorba yaparız. Bir şey diyeyim mi? Biz herhalde ilk geceden öleceğiz. Şöyle geçelim bakalım. Buradaki tavukları da öldüreyim.
Şöyle kestik hocam seni de. Eee, aha. Şurada bir hayvanlar var da. İnek falan mı gördüm ben? Burada ne var? Domuzlar var. Abi dur, tek atması için balta kullanacağım. Aa oğlum burası ne güzelmiş lan. Baksana şuraya. Bir dakika, o ne? Aa köy var. Vallahi köy var. Acil köye gideceğim. Oradan yatak alırız. Abi koş. Geç olmadan koş. Ama köy biraz küçük gibi. Tamam, buradan yatak falan da alırız. Şöyle şuradan hazır gelmişken. Oğlum bir şey diyeyim ya. Bak buralar çok güzel. Harbiden yani konum olarak. Manzara falan bayağı iyi. Aa dur, onu alacağım. O önemli. Şöyle girip bir evde uyuyayım da direkt. Kalk. Burası benim yatağım bundan sonra. Tamam. Bu şu anki konumumuza bir bakalım. Yani evden biraz uzak. Evden biraz uzak ama sıkıntı yok. Ya şimdi şey düşündüm. Burayı gördüğümde. Şuradan birazcık hayvan öldürelim. Hani acaba buraya kurulup e, evin oraya e, Nether'dan portal mı çeksem diye düşündüm hızlı ulaşım açısından. Çünkü hani buralar çok güzel açık alan ve e, şeye de ihtiyacımız var ama. Spawn chunk biliyorsunuz. Oyunda mesela şu an bizim ilk doğduğumuz yer. Biz orada olmasak bile oradaki olaylar olmaya devam ediyor. Hani diyelim orada bir farm yaptık. Şu an burada olduğumuzda normalde uzaklaştığınızda farmlar çalışmaz. F üç G yapayım bakın. Şu an olduğumuz chunk mesela. Ee, herhalde sanırsam on chunk'a kadar e, benim mesela şu an ilerideki on chunk çalışıyor. Arkamdaki, sağımdaki, solumdaki on chunk çalışıyor ama diğerleri çalışmıyor. Mesela şu karşıdaki dağda bir tane hayvan olsa o hareket etmeyecek. Anladınız mı? Eğer oyunu bilmeyenler varsa açıklıyorum. Bilenler zaten e, bunları biliyordur, anlıyordur da. İşte ama şu an mesela bizim evimizdeki, evimizin oradaki tavuklar hareket ediyor. Çünkü onlar spawn chunk'ta ve patates bulduk, çok iyi. E birazcık karışık anlatmış olabilirim. Ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. İşte farmların çoğunu spam... Ananı sikeyim, bu ciddi mi? Bir de buz biyomu var. Dur. Baksana. Bak mesela şuradaki şeyler chunk'ın dışında olduğu için çalışan chunk'ın hareket etmiyorlar.
Bak tamam, bir dakika, ben buraya bir yere kurulacağım da. Abi spawn'dan işte uzak olduğu için. Lan oğlum ya, aşağı gitti. Bu arada like atmayanlara flash bombası. Şöyle evin üstüne atlayalım. Yani burası güzel, hoştur. Buraya kurulabiliriz. Şuraya bir yere. Ya köyün dibine kurulmak istemiyorum. Bakalım şuralara birazcık daha. Ulan videoda on yedi dakika olmuş. Şurada ne var? Görünmüyor ki sizden. Çöl biyomu mu? Olabilir. Ama çok fazla yeşillik vardı. Bakın buralara kurulabiliriz. Şöyle birazcık daha etrafa bakalım da. Aha işte bak o, o şu var ya, çok iyi oldu. Normalde obsidyen için. Ya bir dakika, ben şöyle yapacağım. Evet gençler, şimdi chatter'ı kapatıp birazcık chunk'ları açtım. Etrafı daha iyi görebilmek için bakın. Orada bal kabakları da varmış. Onlar da lazım olur ileride. Aha, çember daraldı. Oraya da bakacağız. Onları, onları da sikeceğiz arkadaşlar. Telaş yok. Oğlum bir tane daha köy var. Lan şaka mı bu? Çok iyi. Bak şurada bir tane köy var. Şurada bir tane köy. Oğlum orası köy değil mi? Aynen köy var. Köy ya orası. Başka ne olacak? Şurada da bir tane şey var. Bu yağmacıların. Şu elmaları yiyeyim mi ben ya? Dur bir dakika, bu kaç veriyor? Neyse yiyelim. Abi koşalım bir şuraya bakalım. Ee, bu videoyu birazdan bitiririm. Hafif bir keşif yapmış olduk. Dünyamızı görmüş olduk. Ee, nasıl geçeceğiz karşıya? Şu aşağıdan gidelim ya. Abi bayağı iyi bu arada. Ulan ulan. Baksana hayvanlara falan bak yani. Şöyle sizi ben bir katledeyim. Tamam güzel. Şu baltayla vurayım da tek yesinler. Gelin abi. Bayağı bir koyun var. Lan evin orada bir tane yok. Burada iki yüz tane var. Tamam, ona da gerek yok. Şimdi Bu köy de güzel. Bak bu köy. Bence bu köyün şuraya bir yere kurulalım. İki köyün arasına. Bakalım burada neler var. Abi çok güzel ya. Bu Minecraft'taki tasarımları, ev tasarımlarını falan kim yapıyorsa harbi bayağı iyi yapıyor. Burada fırın var. Şu şeyleri alsam mı ya? Bunları. Ya çok şey ben hiç sevmiyorum. Mesela hani doğallığı bozmayı. Onu kendimiz yaparız ya, ne olacak? Yok mesela şunları falan hani ben sevmiyorum zaten, çünkü bu köylerin dibinde oynayacağımız için. Bu köylere gidip geleceğiz. Evler boş olmaz. Burada ne var? Ne yapıyorsunuz lan burada? Bunların içinde bir şey yok tabi. Sandık falan yok. Oğlum üç kişi bir evde ne yapıyorsunuz? Şöyle şeker kamışını alayım. Buralarda sandık var mı? Yok. Kartopu var, pancar tohumu var. Almayacağım. Gerek yok. Şuralarda ne var? Golemleri de öldürmeyeceğim ya. O kadar. Oğlum sen ne yapıyorsun buranın üstünde? Ne? Taş balta. Tamam. Güzel. Şurada zaten buralara baktık. Tamam. Bu köy de güzelmiş. Şu yukarıya bir yere kurulacağım ya. Şöyle. Bir dakika. Orada duman fırınları vardı ya. Neredeydi onlar? Onlarda bir yemek pişireyim. Şurada mı? Buraya da ekmişler. Patates. Tamam, bunları da toplarız. Şimdi şuraya kömür. Kömürlerimiz nerede lan? Lan. Aa, fırına attık. Neyse. Ee, şunu da pişirelim. Zaten nasıl pişiyor? Koyun etlerini pişir, pişirelim. Şuraya bir de eksek mi bunları? Neyse ekelim. Bu bölümü burada bitirelim. Aslında şuraya bir yere de kurulabiliriz ya. Yok ya, küçük. E, ben büyük bir alan istiyorum. Çünkü hani farm yapacağımız için alan sıkıntısı çekmeyelim. Bunlar da dursun burada. Yani bir tane daha pişerse tamam. Bu pişmeyecek yüksek ihtimalle, tam sıkıntı değil. Ee, tamam abi, düzenimizi bir dahaki videoda kuracağız. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Serinin devamını istiyorsan like atıp abone olmayı unutma. Yorumlarda da belirtebilirsin. Eğer gelmesin diyorsan da dislike atabilirsin. Oradan anlarım. O zaman bu videodan bu kadar olsun. İzlediğin için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsan sevinirim. Hoşça kal. Bay bay.